Hepiniz hoş geldiniz. Bugün tahminler üzerine Murder Drones çekeceğim. Bilmeyenler için söyleyeyim, yedinci bölümü yayınlanmak üzere. Zaten önceki bölümlerde tahminlerimi söylemiştim. Ama şimdi bir de fotoğraflardan, yani posterden yola çıkarak tahminlerimi söylemek istiyorum. En iyi misin? Hmm, yarın tekrar soracağım. Bu şekilde Türkçesi. Fotoğrafta iki bina ve yıkılmış bir yer, ortasında da üzgün bir N var. Yine tahmin seçeneklerimi söylüyorum. N yapmaması gereken bir şey yaptığı için ya da söylememesi gereken bir şey söylediği için kendini üzgün veya suçlu hissediyor. Ya da Uzi'yi bir şekilde durdurmaya çalışıyor ama durduramıyor veya ona benzer birkaç tane durum. Bir diğer tahminim ilk tahminimki gibi yapmaması gereken bir şey yapıyor ama bunda ya Uzi'yi terk ediyor ve ya da terk etmek zorunda kalıyor ya da Uzi'ye bir şekilde ihanet etmek zorunda kalıyor. O yeni ve şık cinayet dronları kolyesi. Birisi onu gösteride giymiş gibi mi görünüyor? En azından kolyedeki sembolün ne anlama geldiğini öğrendik. Cinayet dronları kolyesi. Uzi'nin buradaki tipi gerçekten çok korkutucu. Sanki kendini kaybetmeye başlamış gibi. Ancak gözü mor fark ettiyseniz. Ancak kendini sanki yavaş yavaş kontrol altına almaya çalışıyor ama başaramıyor gibi. Yarın Nevi haberleri. Burada Uzi'ye dikkatli bakalım. Uzi sinirli bir şekilde oraya bakıyor. Ellerinin zaten yumruk yapmasından anlıyoruz sinirli olduğunu. Ya sevdiği birisine birisi aldığı için ya da kaçırdığı için sinirli ya da bir hata yüzünden kendini kızıyor. Burada kırmızı bir şey gözüküyor. Bunu bilmiyorum. Aynı şekilde sarı olanı da. Hani dinozorlar diyeceğim ama dinozorlar da bilmiyorum olur mu olmaz mı? Murder Drones bir hafta içinde. O kadar çok şey ortaya çıkacak ki. Bu resimde birazcık ayrıntı var. Mumlar, kafatası, kanlar. Uzun elinde bir hatam var yoksa bana mı öyle geliyor bilmiyorum. Bir eli koyu geliyor bana. Mumların olması ve kafatasının olması bence bunun bir ayin olduğunu gösteriyor. Çünkü bu drone kafası değil, insan kafası. İnsanları katlediyorlar ve bir ayinde kullanıyorlardır ya da bambaşka bir durum. Daha da felaket belki de. Uzi'nin yanında yine sarı ışık var. Ve En'le V nerede? Onlara ne oldu kim bilir. Sırlardan birisi zaten bu resim. Şu dronlar insanlar gibi gizli gizli şeyler yapıyorlar. Kötü şeyler bence. Tarikat, ayin ve benzeri. Cinayet dronları yedinci bölüm yarın yayınlanacak. Sorular nihayet yanıtlandı. <laughs> Evet, sarı ışığın kaynağını bulduk. Fener. Uzi her şeyde tek başına gidiyor. Yanında hiç N ya da V yok. Belki de N o yüzden kendini üzgün hissediyordu. Belki Uzi'yi durdurmak istedi ama durduramadı. Çünkü hepiniz biliyorsunuz ki Uzi aklına koyduğumu yapar ve çok inatçı bir yapısı var. O da N'i üzdüğü için veya yanında olmasını istemediği için ellerini yumruk yaparak bakıyordu. Bilmiyorum, tahminlerim böyle. Burası gizli tünel gibi ya da o portalın sonu gibi. Önceki videolardan izleyenler bilir. Portalın sonundaki bir tahminim vardı. Dişli bir Az gibi. Uzi elinde sivri bir alet tutuyor. Ninja yıldızı olabilir ama başka bir şey de olabilir. Yaşanan şeyleri düşünüyor ve algılamaya çalışıyor gibi bir yüz yapısı var. Suratında nedense tedirginlik görüyor gibiyim. Burada yine insan kafası var. Bu kafasının üstünde beyaz bir şey var ama bu ne bilmiyorum. Ne oldu? Üç gün içinde öğrenin. Yine insan kafası var. Bir şey diyeceğim. Dronlar insanlara intikam almak için insanlara mutasyon deneyler yapmış olabilirler mi? Bak gerçekten soruyorum ha. Olabilir bir şey bu. Çünkü bu kemik insan kemiği değil. Başka bir hayvanın kemiğine benziyor. Ama kafatası insanın kafatası. Belki mutasyondan dolayı ya da o fragmanda gördüğümüz patlama yüzünden eriyip gitti. Asansörün altında böyle bir şey olma ihtimali var. İnsanları kullanan dronların deneyleri. Burada çekirdek çöküşü diyor. Patlamayla ilgisi olması var. Muhtemel yani. Harm'a gidiyorlar. Liam Wilkes Animation'ın konsept göz çiziminde. Burada robot dinozorların sistemleri belli oluyor. Neler barındırdığını ve zayıf noktalarını yanlış anlamadıysam gösteriliyor. Konsept sanatının yapımında robot büyücülük kullanıldı. Uzi'nin mutlak gözü bu. Burada gözün kodları belli oluyor. Bayağı karmaşık numaralar var. Burada da kupanın kodları var. Bu kodlar ve bu resim ne kadar önemli bilmiyorum ama yine de burada dursun istedim. Burada gördüğünüz gibi kafalar var. Uzi'nin elinde kan var. Yorumlarda bunun ketçap olduğunu söylediler tabii ki şakasına ama ketçap falan değil. Tam burada radyasyon işareti var. Radyasyon da mutasyondan kaynaklı oluyor. Uzi sanki burada kendini kaybediyor ve tekrardan birini öldürüyor ya da yaralıyor. Ve bu yüzden de o elinde tutuyor. Ve korkunç bir bakış var. Korkuyor sanki. Onlar neye bakıyor? Zaten Murder Drones'ın son Türkçe yüklemesinde indiklerini görmüştünüz. Ama yine de bu şekilde göstermek istedim. Murder Drones'ın birinci sezon son bölümlerine hazırsınızdır. Çünkü sizin için hazır. Burada bir kırmızı gözlü, bir mor gözlü iki tane kız karakter var. Mor olan Uzi'ye ya da annesine çok benzetiyorum. Ama annesi olabilir çünkü arkasındaki saç dikkatimden kaçmadı. Kırmızı olanı gördüm gibi geliyor ama hatırlamıyorum. Aşağıdaki gürültü de ne? Bunun kırıldığını sanıyordum. Asansör sanki zaman makinesi gibi. Yarın seni bekleyecekler. Şimdi ben şöyle bir şey fark ettim. Tesla çocuk, robotlar da çocuk sayılıyor. Onlar ne kadar mutlu, masum. Ve anne ile babanın suratlarına dikkatli bakın. Baba kızgın gibi, anne de sanki biraz üzgün gibi. En azından onlardan farklı bir yüz tipine sahipler. Burada Tesla'nın çizimleri var. Bu çok da önemli değil ama yine de göstermek istiyorum. Annie'nin yüzü vahşice. Uzi, hileci, kurnaz. Taktıkları şey insan kafası. Vi zaten lambalarla uğraşıyor. Burada sarı ışık var yine ama önemli mi bilmiyorum. Şimdilik bu kadar. Bir de video göstereceğim size. Glitch'ten aldım. Ona bakalım.
Normal şekilde ilerliyor. Sonra ışıklar sönüyor ve ortam değişiyor. Bilgisayarlar gösteriliyor ve Yeva'nın dolabı gösteriliyor. Yeva kim? Doll'un annesi. Çiçekler, yıldızlar var ve olumsuz bir cümle var hatta. Fragmanda gördüğümüz patlama gerçekleşiyor bence burada. Yine aynı sembol ve meşaleler. O resimde gördüğümüz ev, girişi, uyarı işareti. Burada bir ışık gözüküyor. Yer yıkılmış ve dağılmış. Aynı şekilde burası da yıkılmış ve uyarı işaretleri var. Burası bence patlamadan kaynaklı olduğu ya da bu portalın ucu ya da başlangıcı. Burada hem korkuyor hem şaşırıyor. Radyo kıyafeti giymiş bir insan var. Uzi var ama sanki durdurulmuş programı. Arkada aynı sembol ve zincirler tarafından tutulmuş bir şey var. Ortam karanlık ve kırmızı meşaleler bulunuyor. Tesla ve orada ne olduğunu bilmediğim bir şey daha var. Uzi burada boş, karıncalanmış bir televizyona bakıyor ya da bilgisayara. Sanki hipnotize olmuş, durdurulmuş ya da ele geçirilmiş gibi ya da bir şey kilitlenmiş gibi. Yine kırmızı mumlar ve ortam yine karanlık. Burada aynı şekilde öncesinde gördüğümüz gibi bir yıldız var. Haç sembolü ya da bir anahtar ya da koruma. Ne alakası bir köpek ve yazılar var. Bu köpekler bu bölümde görünmüyor. Fırsatınız varken gözlerinize ziyafet çekin. Gördüğümüz evin içindeki koridor. Uzi'nin annesi Nuri uçuyor ve Uzi'de olduğu gibi bir en var. Ancak En'in suratında kızgın ve vahşi bir surat var. Bir şey arayan bir karakter. Pençe var. Bu pençe yavaş yavaş kayboluyor. Gözünü tutan bir Uzi. Sağ gözü kapalı bir Doll. Bunun gözünde yine kızgın bir ifade görüyorum. Uzi ve Doll kapışmışlar belli ki. Gördüğünüz geçidin devamı ve sonrasında bitiyor. Bölüm orada yüklendi ancak ben canlı yayında bir bakayım dedim dublaj mı diye, dublajsız. İzlemek isteyenler için ve üşenenler için alt kısma linkini bırakıyorum. Bu resimdekilerin kim olduğunu az çok biliyorsunuzdur. Bu an zaten bariz bir şekilde görünüyor. Korkmuş, şaşırmış ve üzgün karışımlı bir yüz var. Sağ yanında kan var. Elinde bir bıçak. Bu kişi de bana kalırsa Uzi. Uzi yine önceki gibi kendini kaybediyor ve en durdurmak için Uzi'ye bir hamle yapıyor. Uzi de bu hamleden dolayı sarsılıyor bence. Evet, videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Benim yorumlarım ve tahminlerim bu yöndeydi. Ekstra bir şey çıkarsa ona göre farklı bir tane daha video ayarlarım. Ancak bence bu bölümler gerçekten sırların ortaya çıkacağı bölümler. Önemli olan siz bir de şuna bakıp videoyu sonlandırmak istiyorum. Poli cinayet dronları size poli cinayet dronlarına zarar vermez. Bunu en söylüyormuş. Resim de bu. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bunun hakkında fikirleriniz varsa ve yorum belirtmek istediğiniz yorumlarınız varsa aşağıya yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.